Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler gözde oyunumuz Kral Zeus'un masasında geldik. Gates of Olympus'ta beraberce şansımızı on bin lira kasayla değerlendirmeye. İlk etapta dokuz lirayla hızlıdan ilk on beş taklama istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım Kral Zeus. Delisi dolusu, iyisi güzeli, en kral kombolarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü geldik her zamanki gibi. Yazıhanemizin başındayız. Umarım vanaları bu gece bizler için açık koymuşumdur. Şöyle her zamanki mottomuz yüksek oran yüksek çarpan, hız kesmeden devam dedik abi. Hadi kral, son sekiz. Yürüt şurayı. Çok güzelsin. Hadi bir mavi çarpanla destek be. otuz üç kat. Çarptık yedi yine. Devam. Kurtarmaz dede. Bırak mayısı mayısı. Kop gelsin bakalım günahlarından. Son altı hareket. yedi çarpan gitti. Bir müdahale ettim. Eldeki yedi ile kaldık usta. Peki. İlk ellerin sevabı günahı olmaz derler. Şöyle bin iki yüz liraya yükseldik. Verdik odunu. Aldık dedenin düdüğünü, içerideyiz. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da yorum atarsanız sevinirim. Devam devam devam. Ezer misin burayı? Hadi baba yürürüz bak. Morlar açıkta. Nefesi yetmedi. Bir müdahale ettim. Son on. üç çarpan cepte. Hadi yüzüklerin efendisi. Tak bir tane yüzüğü parmağına. Maviler boşta. Çok güzel. Şimdi bir destek alsayla. Oh, şimdi gelmeyecekse ne zaman gelecek? Ulan dede. Ulan Kral Zeus. Taklacı Zeus. Beş hareket. Son üç. Hadi oğlum kaldır asayı, kaldır, tam yer zamanı. Yok abi, kuşluk diz boyu.
yedi ile çarpacağız gelene. Son saniye beşte hatta üç oran. Yani üç ile bunu çarpsan ne olur, çarpmasan ne olur ha? Reis. Neyse fazladan uzamayalım abi, yapacak bir şey yok. Bir tık daha yukarıdayım. bin altı yüz liralık petle aldık zilin sesini. Hadi bakalım on beş hareket. Daha iyisi daha güzeli için. Kral. Hadi oğlum yüzük yüzük yüzük. Erken müdahale. Şimdi taktık yüzükleri. otuz iki kat. Biraz çarpana destek lazım. dokuz tepede on iki hareket. Betin üzerine çıkarman lazım. Hadi oğlum. Hadi kral yap şunu. Aşağı aşağı gitmeyelim usta. Yüzükler potada. Hadi oğlum o yüzükleri bırakma. Gözünü seveyim dede. İşte budur abi. Uf kaç tane iki yüz elli altı kat. Mis. Çok güzel oldu abi. Ha? dört dakikadır yaptığı en kral hareket. Bak tek kalem dört bin üç yüz. Yaktığı spinleri koydum yerine. on yedi tepede. Onu bir yerde almamız lazım. Taşlar oturur muyuz lan? Hadi kral. Her düşen taş olsun be. Son dört. Tam ezmelik ekran geldi bak. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Destek destek destek. Kaldır asayı. otuz yedi kırmızıyla beraber. Ah gelmeyecek ha. Ulan bunak. Şu muydu şu oyunun hakkı be? Heh, dur bakalım buradan ne çıkacak. Çarpanımız var. Sarı şeker. Ay çiçeği kaldı. yirmilik tepede son mermi. beş bin lirayla kapattık dükkanı. Ne yapıyoruz? iki dört. Sen bana ben sana kral. Hadi bakalım iki dörtle verdik odunu. dört scatter'ın sesini aldık, içerideyiz. on beş hareket. Çok daha iyisi çok daha güzeli için. Oo, çarp bak önden yüklemeli çarpan. En sevdiğim işte. Önden çarpanı yükleyeceksin, oran kovalayacaksın abi. on bir tepede. İşte kupalar yeşil. Ulan yapma gider nesini beğenmedim ben. Yağ gibi akıyor oyun işte. Nice. Taklacı dede, yaşlı bunak. Bugün buraya dayak yemeye gelmedik usta. Şöyle biraz sömürelim dedeyi. on dört tepede. Kırmızı müsait.
Çarpanı yükledik de böyle boşa atarsa bak yüzükler geldi. Hadi oğlum, hadi be aslanım. Hadi be kral. on yedi ile çarpacağız. yirmi ile çarpacağız. Kırmızı. Hadi gideri var, gideri var. İşte yüzükler doksan dokuz. Biraz da kupa be. Yok o kadar diyorsun. yirmi yüz ile çarparsan abi iki bin lira tek kalem. Betin altındayız. Peki devam abi. üç altıya kadar bir cesaret. Hadi biraz arpayı yükleyelim dedeye. Aldık zilin sesini. Delisi dolusu iyisi güzeli dedik. Sakallı. Sandaletleri çekmişsin, tatil modundasın ama biraz biz de göreceksin. Şöyle mavi çarpan isterim. Hadi zıpla dede, korkma, yırtmacın açılmaz. Entarili kral. Of gitti. Mavilik gitti bak. En çok onu istedim. Hadi lan çok taşlara be. Neredeyse gidiyorduk taşlara. Tak kanadı dede. dokuz hareket. İşte budur abi. Hadi oğlum. Tam boşaltmalık ekran var. Mavi çarpanla bir destek. Ulan hadi neyi bekliyorsun? İndir bir tane daha lan. Vay baş belası. iki yüz yetmiş kat abi. iki yüz yetmiş kat. üçte kaldı. Çarpı on ikiye. Şenlik var da dede. Oyun akıyor abi. No panik. No sıkıntı. Yeter ki tezgaha düşmeyelim. Hadi bir kum saati bir çarpan çalışır şuraya. Şimdi paşa kaldır. Mis. Of on beşe oturduk. Bıraktım kupa kupa kupa. Ağzına sıçayım dede. Hadi gözünü seveyim. Bir çarpan daha lan. Oh şenlik var dede. Oh iki yüz elli mis. Abi hareketin kralı geldi. Çarpanla da destek oldum işte. Tam istediğim hareket şu. yedi bin üç yüz. on bin altı yüze bağladık. Devam. yirmi dokuzluk tepede bekliyor. Son dört. Artı beşin çalışır mı kral? At bir bonusumuza bakalım. otuz bir ile çarpacağız. Kupa lazım. Hadi fişi çekeriz. Uza biraz daha. Çok güzelsin. Bir tık da tak parmağının yüzüğü. yüz kat. Totalde ne yazdı abi? üç bin.
Budur. Devam. Çarpı iki izledik usta. Ha? Debelenmenin bir anlamı var mı? Bir kere çarpı iki izledik. Daha da uzatmanın bir anlamı yok abi. yirmi üç bin altmış bir. Abi çok güzel oldu be. Ha? Olmadı mı kral? Çok güzel oldu. Abi işte o çarpanlarla oranları eşitlediğin zaman işte bunun sağ solu belli olmuyor dede. Genelde puşluk yapıyorsun ama bugünkü oyun güzeldi. Akıcı oldu. Yağ gibi akıttık oyunu abi. Arkadaşlar burada bırakıp kaçalım. Hiç debelenmeyelim. Bir sonraki oyuna kendimizi saklarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarına abone olup bildirimlerini de sesini açarsanız sevinirim. Bu oyunun özelinde de bir kişiyi çekilişe yazalım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece yorum atmanız. Ben çekilişe yorum atanları yazıyorum arkadaşlar. Ayda bir çekiliş yapıyoruz. Hepinize bol şans. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.